Öğrencilere öncelikle müzik gibi olağanüstü, inanılmaz hem zeka hem pratiklerini geliştirici bir ortam sağlıyor FreeZone.
Annem saz çaldığı için yani her zaman böyle müziği severek büyüdüm. Gitar da çalarım yani öyle profesyonel olmasa da ama kajun böyle 2 senedir falan çalarım.
Benim için güzel bir deneyim. Yani şahsen deneyim olarak gördüm. Güzel bir fırsat kendimi göstermek için ya da geliştirmek için.